Ben Ertuğruloğlu Osman Gazi. Adalet, beylik idaresi ve fetihlerle dolu bir eğitimle babam tarafından yetiştirildim. Değerli bir bilge ve rehber olan Şeyh Edebali'nin manevi öğretileriyle hem ahlaki hem de idari anlamda geliştim. Babam Ertuğrul Gazi'nin vefatının ardından Kayı boyunun liderliği ve beylik yönetimi bana emanet edildi. Ağabeylerim Gündüz Bey ve Savcı Bey her daim bana tam bir sadakatle bağlı kalarak bu kutlu yolculukta destek oldular. Bizans sınırlarında da stratejik fetihler gerçekleştirerek topraklarımızı genişlettik. Yarhisar, İnegöl, Bilecik ve Yenişehir gibi kritik kaleleri ele geçirerek Osmanlı Beyliği'nin temellerini sağlamlaştırdım. Batıya doğru ilerleyişimiz doğudan gelen Müslüman Türkmen göçleriyle daha da güçlendi. Köse Mihal gibi İslam'ı seçen değerli komutanlar da gazalarımıza katılarak ordumuza güç kattı. Babamdan devraldığım 5000 kilometre karelik beyliği oğlum Orhan Gazi'ye 16.000 kilometre karelik bir devlet olarak bıraktım. Bu süreçte adaleti, hoşgörüyü ve ileri görüşlülüğü temel alan bir yönetim anlayışıyla gelecek nesillere sağlam bir miras inşa ettim.
Ben Orhan Gazi. Babam Osman Gazi'nin kurduğu beyliği bir devlete dönüştüren, Anadolu'nun Sarp dağlarından Rumeli'nin ufuklarına uzanan bir ömrün mimarıyım. 1281 yılında Söğüt'ün bereketli topraklarında doğdum. 1299'da 18 yaşımda Yarhisar Tekfur'un kızı Nilüfer Hatun ile evlendim. Hayatım babamın attığı tohumları sulamak, onları köklü bir çınara dönüştürmekle geçti. Biz, Kayı boyunun evlatları bir rüyanın peşinden gittik. Adaletin, birliğin ve ilmin hüküm sürdüğü bir dünya. Babama, Osman Gazi'ye olan bağlılığım, onun vefatının ardından 1324'te tahta geçtiğimde daha da perçinlendi. İlk işim, babamın vasiyet bıraktığı Bursa'nın fethini tamamlamak oldu. 1326'da uzun bir kuşatmanın ardından Bursa'yı fethettik. Bu şehir artık devletimin başkenti, ilmin ve sanatın merkezi olacaktı. 1331'de İznik'in fethi ve 1337 yılında İzmit'in alınışı ile Anadolu'daki hakimiyetimizi sağlamlaştırdık. Her fetih yalnızca toprak kazanımı değil, insanların gönlünü kazanma mücadelesiydi. Adaletin timsali olmak, hoşgörüyü elden bırakmamak, atalarımdan miras kıldığımız en büyük erdemdi.
Kardeşim Alaeddin Paşa, devlet teşkilatımızın kurucusudur. Onun öncülüğünde ilk kez bir divan teşkilatı kurduk, düzenli bir orduyu hayata geçirdik. Yaya ve müsellem birliklerinin temelini attık. Akçe adıyla ilk Osmanlı parasını bastırarak ekonomik bağımsızlığımızı ilan ettik. Medreselerde yetişen alimler sadece dini ilimlerde değil, tıp ve astronomide de söz sahibi oldu. Biz kılıç kadar kaleme de değer veren bir nesildik. 1352 yılında Çimpe Kalesi'ni alarak Rumeli'ye geçişi sağlayan büyük oğlum Süleyman Paşa, o bir cengaver idi. 1361'de Karesioğulları Beyliği'nin topraklarını hakimiyetimize alarak Rumeli'ye geçişin yolunu açtık. Saltanatım boyunca unutmadığım bir düstur vardı. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Fethettiğimiz topraklardaki Hristiyan tebaaya adil davrandık, onların inanç ve geleneklerine saygı gösterdik. Kimseyi zorla Müslümanlaştırmadık. Gönüllerin fethine inandık. Bursa'da inşa ettiğimiz camilerin yanında kiliselerde ayakta kaldı. Tımar sistemiyle hem asker yetiştirdik hem de toprağı işleyeni koruduk. 1362 yılında ömrümün sonuna geldiğimde babamdan devraldığım 16 bin kilometrekare toprakları oğlum Murat Hüdavendigar'a 95 bin kilometrekare olarak bıraktım.
Ben Orhanoğlu Murad Hüdavendigar. Osmanlı Devleti'nin 3. hükümdarıyım. Doğumum 1326'da Bursa'nın fethiyle aynı yıla denk gelmişti. Saltanatımın ilerleyen yıllarında bana Hüdavendigar unvanı verildi. Babam Orhan Gazi, devletimizin temellerini atan büyük bir liderdi. Onun rehberliği ve vizyonu benim de yolumu aydınlattı. Annem ise Bizans tekfurunun kızı olan Nilüfer Hatun'du. Bursa Medresesi'nde ilim, sanat ve din ile iç içe bir öğrenim hayatı sürdüm. Dönemin alimleri, düşünürleri ve sanatçıları ile bir arada yaşamak bana geniş bir bakış açısı kazandırdı. Ağabeyim Rumeli Fatihi Süleyman Paşa'nın beklenmedik vefatı beni derinden etkilemişti. Babam Orhan Gazi'nin emriyle 1361 yılında Lala Şahin Paşa ile birlikte Rumeli seferine çıkarak kısa sürede Bizans kontrolündeki birçok şehir ve Avrupa'nın kapısı Edirne'yi fethetmeyi başardım. Babamın vefatıyla 1362'de tahta oturduğumda devletimiz Anadolu'da nam salmış, Rumeli'nin içlerine doğru kanat germeye başlamıştı. Hedefim Devleti Aliyye'yi bir cihan devletine dönüştürmekti.
Tahta çıktıktan kısa süre sonra Anadolu'da Karaman, Eretna ve Ankara ahileri ittifak kurarak Osmanlı topraklarına saldırdı. Bu düşmanca hareketlere karşılık sağlam bir ordu topladım ve onları muazzam bir darbeyle bozguna uğrattım. Rumeli'de Evrenos Bey, Timurtaş Paşa ve Hacı İlbey gibi Serhat Beylerimle sınırlarımızı güvence altına aldık. Edirne'yi devletin yeni başkenti ilan ettim ve burayı ilim, ticaret ve adaletin merkezi yapmak için vakıflar kurdum, medreseler inşa ettim. 1364 yılında Macar, Sırp, Bulgar, Bosna ve Eflaklardan oluşan büyük bir Haçlı ordusu kapımıza dayanmıştı. Amaçları Türkleri Balkanlardan atmaktı. Sırp Sındığı Muharebesi olarak bilinen bu savaşta azınlık olan biz mutlak zaferle Haçlıları bozguna uğrattık. O gün askerlerime şunu söyledim. Biz adaleti getirdiğimiz topraklarda kalıcıyız. 1371 yılında Sırplar önceki mağlubiyetlerinin intikamını almak amacıyla 60 bin kişilik ordularıyla yeniden topraklarımıza girdiler. O dönemde Anadolu'nun güvenliğini sağlamak üzere görev yapmaktaydım. Kudretli Hacı İlbey, 800 kişilik birliğiyle düzenlediği gece baskını sonucunda Haçlı ordularına ağır bir darbe indirerek onları dağıtmayı başarmıştı. Böylece Çirmen Muharebesi olarak bilinen bu savaşta galibiyet elde ettik. Hemen ardından sınırlarımızı büyük ölçüde genişlettik. Fetihlerim sırasında yerel halka adaletle davrandım. Vergileri hafiflettim, din ve özgürlüklerine dokunmadım. Unuttukları bir şeyi hatırlattım. Osmanlı'nın gölgesi, zulmün değil, düzenin sembolüydü. Ordumu yeniden yapılandırdım. Vezirim olan Çandarlı Kara Halil Hayreddin Paşa'nın da katkılarıyla Kapıkulu ocaklarının temelini attım. Devşirme sistemiyle Hristiyan çocuklarını asker ve bürokrat olarak yetiştirdim. Bu, Osmanlı'nın çok kimlikli yapısının ilk adımı oldu. Yeniçeri Ocağı'nın temellerini attığımda, geleceğin savaşlarını kazanacak bir gücün tohumunu ektiğimi biliyordum. Devşirme sistemiyle yetişen bu askerler ileride Osmanlı'nın yürekli bekçileri olacaktı. 1373 yılında talihsiz bir olayla karşı karşıya kaldım. Küçük oğlum savcının isyanı. Bu isyan sürecinde Bizans hükümdarı Ioannis'in oğlu Andronikos'un savcı ile müttefik olduğu ortaya çıktı. İsyanı bastırmak için yürüttüğümüz zorlu mücadelede ne yazık ki savcının hayatına son vermek durumunda kaldım.
1381 yılında oğlum Yıldırım Bayezid'in Germiyanoğulları Beyi Süleyman Şah'ın kızı Devlet Hatun ile evlenmesi, iki güçlü ailenin birleşmesini sağladı. Germiyanoğulları evlilik çeyizi olarak Kütahya, Simav, Tavşanlı ve Emet kentlerini bize yani Devleti Aliye'ye bırakmıştı. Hamitoğullarından 80 bin altın karşılığında Akşehir, Yalvaç, Beyşehir, Seydişehir, Karaağaç, Eğirdir ve Isparta kentlerini satın alarak topraklarımıza kattık. 1389 yılında saltanatımın son perdesi Kosova Ovası'nda yazıldı. Haçlı İttifakı'na karşı verdiğim bu savaş hem zafer hem hüzün getirdi. 8 saat süren bu savaşta Sırp Prensi Lazar önderliğindeki güçleri bozguna uğrattık. Ancak savaş meydanında gezerken bir Sırp soylusu olan Miloš Obilić'in hançeriyle ağır yaralandım. Kısa süre sonra vefat ettim. Ölümümden sonra oğlum Yıldırım Bayezid fütuhatı sürdürdü. Lakin benim asıl mirasım, devleti ebed müddet fikrini besleyen adalet anlayışımdı.
Ben 4. Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid. 1389 yılında 1. Kosova Muharebesi'nde Osmanlı ordusunun sağ kanadının komutanlığını yaparak büyük kahramanlık gösterdim. Bu savaşın sonunda babam Murad Hüdavendigar, savaşta hayatını kaybedince Osmanlı tahtına geçmiş oldum. Savaş meydanlarında sergilediğim cesaret ve olağanüstü hızlı manevralar nedeniyle askerlerim tarafından Yıldırım lakabıyla anıldım. Anadolu'daki Türkmen beylikleri birleşerek Osmanlı'ya karşı ayaklanmıştı. 1390'da Aydınoğulları, Saruhanlılar ve Menteşeoğulları gibi beylikleri sefer düzenleyerek ortadan kaldırdım. 1391 yılında Voyvoda Mirce'nin Osmanlı topraklarına saldırması üzerine Eflak'ı ele geçirerek Osmanlı'nın vasal devleti haline getirdim. 1393 yılında Macarların saldırıları nedeniyle Anadolu'dan dönerek Bulgaristan'ı ele geçirdim. 1394 yılında Yunanistan'da bir dizi şehir fethettim. 1395 yılında Avrupa'dan katılan büyük bir Haçlı ordusunu Niğbolu Muharebesi'nde mağlup ettik. Haçlı ordusu tamamen dağıldı ve Rumeli'deki Osmanlı hakimiyetini sağlamlaştırdık. 1398 yılında Canikoğulları, Karamanoğulları ve Candaroğulları gibi beylikleri ağır bir yenilgiye uğratarak Osmanlı egemenliğini genişlettik. İstanbul şehrini 4 kez kuşattım ancak çeşitli nedenlerden dolayı geri çekilmek zorunda kaldım. 1402'de Timur'un ordularıyla Ankara Ovası'nda karşılaştık. Tatar birliklerinin ihaneti ve bazı Türkmenlerin saf değiştirmesiyle ordum dağıldı. Esir alındım ve bir müddet sonra vefat ettim.
Ben Çelebi Mehmed, Yıldırım Bayezid ve Devlet Hatun'un oğlu olarak 1386 yılında doğdum.
Hayatımın dönüm noktası 1402'deki Ankara Savaşı ile şekillendi. Babam Yıldırım Bayezid'le birlikte Timur'a karşı mücadele ederken ihtiyat birliklerinin komutanı olarak görev aldım. Ancak mağlubiyet devleti derinden sarsarak bir iktidar boşluğuna sürükledi. Fetret devrinde kardeşlerimle giriştiğim taht mücadelesinde Amasya'yı merkez edinerek Anadolu'da güçlü bir siyasi yapı inşa ettim. Timur'un devleti parçalayan politikalarına rağmen Anadolu'da bağımsız bir hükümdar kimliğiyle hareket ettim. Kardeşlerim İsa, Musa ve Süleyman Çelebi ile yaşadığım çetin mücadeleler sonucunda 1413'te Osmanlı tahtını tek çatı altında birleştirmeyi başardım. Bu süreç, 11 yıllık Fetret devrini noktalayarak devletin ikinci kurucusu olarak anılmamı sağladı. Osmanlı Devleti'nin 5. hükümdarı olarak tahta çıktıktan sonra ilk hedefim, Karamanoğulları'nın Fetret devrinde ele geçirdiği toprakları geri almaktı. Akşehir, Beyşehir ve Seydişehir'i yeniden Osmanlı hakimiyetine kattım. 1416'da Candaroğulları üzerine düzenlediğim seferle İsfendiyar Bey'i metbu tanımaya mecbur bıraktım. 1419'da Karadeniz'deki Ceneviz varlığına darbe indirerek Samsun'u fethetmem, bölgedeki Osmanlı egemenliğini pekiştiren önemli bir adım oldu. Saltanatımın en kritik sınavlarından biri, Şeyh Bedreddin ve müritleri Börklüce Mustafa ile Torlak Kemal'in başlattığı isyanlardı. 1420'de bu ayaklanmaları şiddetli bir şekilde bastırarak son verdim. Aynı dönemde Timur'un esaretinden kaçıp Bizans'a sığınan kardeşim Mustafa Çelebi'nin taht iddiasıyla Rumeli'de isyan çıkarması devleti yeni bir krize sürükledi. Bizans'la yaptığım müzakereler sonucu 300 bin akçe karşılığında Mustafa'nın tutuklu kalmasını sağlayarak bu tehdidi bertaraf ettim. İdari ve askeri alanda köklü adımlar attım. Devleti yeniden inşasında adaleti ön planda tuttum. Müslüman ve gayrimüslim tebaaya eşit mesafede duran hoşgörülü politikalarımla toplumsal dengeleri korudum. Hükümdarlığım süresince birçok savaşa bizzat katıldım ve bu savaşlarda yaklaşık 24 kılıç, ok ve mızrak yarası aldım. Bu, benim askeri liderlik yeteneklerim ve cesaretimle bilinirken, aynı zamanda devletim için ne kadar fedakarlık yaptığımı gösterir.
Ne var ki 1421'de Edirne'de hastalandım ve kısa süre sonra hayata veda ettim. Ardımda Fetret devrinin yaralarını sarmış, siyasi birliği tesis etmiş ve geleceğe umutla bakan bir Osmanlı Devleti bıraktım. Tarih beni dağılan bir imparatorluğu yeniden ayağa kaldıran Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak yazdı.